Evet sevgili Tahir abimiz, Tavo abimiz. Hadi rastgele. Evet, Tahir abimiz gidiyor, Tavo abi gidiyor. Evet, İbrahim Alkoç, İbrahim dayı ve Ercan abimiz geçiyorlar.
Günden beri olmuşum inan deli. O gün ki gördüm.
2016-2017 sezon açılışımızı Çaldıran'da yaparken, yani Çaldıran seninle gurur duyuyor Teoman. Evet, sevgili başkanımızın düzenlemiş olduğu bu gurur töreninde bizleri de aramızda görmekten gurur duyan tüm seven, tüm sevgili dostlarıma armağan ederken Teo seni seviyorum.
Eleyiz, el eleyiz, el ele gönül gönüleyiz. El eleyiz, el eleyiz, el ele gönül gönüleyiz. El eleyiz, el eleyiz, el ele gönül gönüleyiz. El eleyiz, el eleyiz, el ele gönül gönüleyiz.
Yani bayraklarımız, arabalarımız ve gönül güzelliğimizle, Türk bayrağımızla güzel bir açılışı, güzel bir açılışı şenlendirdik. Sevgili Tünay Başkanım, sevgili Sami Başkanım, Ceylan Başkanıma hürmet ediyorum. Gönülleriniz böyle dost olsun, hep dostça kalalım.
Evet, bu güzel günümüzde bize kamerada eşlik eden sevgili Yaşar Zorlu kardeşime teşekkür ediyorum. Gönlü güzel, zengin insan. Allah rahmet etsin anneye babaya.
Allah razı olsun.
Sen de bir görüşünü alayım.
Sevgili başkanım, yine bizi bir mutlulukla şenlendirdin. Allah senin gönlüne güzellik katsın. Çaldıran'da dostluğumuzu pekiştirdin. Bizi yine böyle bir av sezonunda birleştirdin. Allah gönlüne göre versin. Tüm güzellikler senin olsun başkanım.
Teşekkür ediyorum. Birlik beraberlik güzel.
Amin. Amin. Bu birlik beraberliğimiz bozulmasın.
Kalın. Aşkla kalın, sevdayla kalın ama benimle kalın.
Ele hep seninleyiz. Senin dostluğunla hiç sözsüz başkanım. Seni seviyoruz. Şu bayrağın altında sana hürmet ediyoruz.
Teşekkür ediyorum canım benim. Öpüyorum.
2016-2017 av sezonu açılışında sizlere de çok teşekkür ediyoruz katılanınızdan dolayı. Gerçekten çok önemli bir gün. Bu birlikteliğimizin ömür boyu devam etmesi dileğiyle size de saygılarımızı sunuyoruz.
Amin abi.
Teşekkürlerimizi
Çok teşekkür ediyorum. Ölmüşlere rahmet. Canım abi.
Su gelir güldür güldür ta ta takıldama gel yüzümü güldür şa şa şakıldama ele bir yar sevmişem ta ta takıldama ele bir yar sevmişem ta ta takıldama şa şa şakıldama ta ta takıldama el yüze gülene dönüp de hakırlama. Ayrılığın vaktimi yıktı gönül tahtımı, sen kararttın bahtımı ey Allah'ın zalimi, sen kararttın bahtımı ey Allah'ın zalimi, ey Allah'ın zalimi, olur gel gör halimi, sensin çalan kalbimi ey Allah'ın zalimi. Ey Allah'ın zalimi, olur gel gör halimi, sensin çalan kalbimi ey Allah'ın zalimi. Olsun senin gibi geline, var dile ne var dile, düştüm senin derdine, bu canım kurban olsun senin gibi geline.
Evet, 2016-2017 av sezonunu böyle şenlikle başkanlar el eleyken çekiyorum. 2016-2017 Çaldıran seferimiz kutlu ve mutlu olsun sevgili arkadaşlarım. Düğün şenlik esnasındaki görüntüleri arkadaşlardan alıyorum. Herkes mutlu, herkes huzurlu. Sevgili başkanım, Çaldıran başkanım, sizlere hürmet ediyorum. Gönlünüz böyle güzel, her gününüz böyle düğün havasıyla olsun.
Can Yaşar Usta. Hol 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 hol. Hoy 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 hoy. Hop.
Dostluğunuz, arkadaşlığınız, birliğiniz, beraberliğiniz bozulmasın. Bir başta Çaldıran başkanımız, öbür başta Erciş başkanımız.
Halay çekin.
Halay çekenlerin gönülleri hoş olsun. Evet, yine dedik 2016-2017 Çaldıran av açılış törenimizde bulunan arkadaşlarımıza, gönül dostlarımıza sevgilerimizi sunuyoruz. Da kesilmek üzere. Evet, şu anda kesim ekibimizde Orhan Baba, yanında elemanları Tevman. Birlikte kurbanlarımız kesilecek. 2016-2017 kadasız belasız geçmesi dileğimizle. Tahir Baba, bir senden bir demeç alayım.
Kurbanlarımızı kestik. Hayırlı uğurlu olsun. Tamam mı?
Evet. Mutlu olalım.
Mutlu olalım.
Çok iyi oldu efendim. Zaten burada bu drenaj falan vuruyorlar. Amacımız bunları engellemek. Ördeklerimizi burada yok etmek istiyorlar. Avcı arkadaşlar yani doğayı, daha doğrusu doğayı yok etmek istiyorlar. Bunun gereğini yapmasını arz ediyoruz.
Evet.
Öncelikle Sayın Başkan'a ve arkadaşlara teşekkür ediyorum. Böyle bir açılış organize ettikleri için. Evet, bu drenaj kanalını yeni gördük. Hakikaten de avcılığı bitirme adına kötü bir durum. Bunun önlenmesi için yetkililere çağrıda bulunuyoruz.
Böyle güzel bir günde, güzel bir yerde başkanıma çok teşekkür ediyorum. Herkesi bir araya topladı.
Abi 2016-2017 av sezonunun açılışını Çaldıran'da başkanımız Sami Demir organize edip açtığı için ona çok teşekkür ediyoruz ve güzel geçmesini diliyorum.
Amin.
Sevgileri kazanmak güzel bir şey. Burada olmaktan çok mutluyum. Dostlarla olmaktan mutluyum. Her şey güzel olacak. Ülkem güzel olacak. Her şey güzel olacak.
Evet. Tevman, seni seviyoruz Tevman.
Yaşar abi çok teşekkür ederim. Bu kadar abilerle olmak, seninle olmak çok ayrıcalıktı. Keşke o eskiden kalan eski avcı abilerimiz de olmuş olsaydı. Onlardan bize yadigardır.
Evet.
Onların geleneğini sürdürüyoruz.
İnşallah. Sevincimize diyecek yok. Gönlümüz çok mutlu. Allah bu düzenimizi, huzurumuzu bozmasın. Nice güzel açılışlarda dostlarla birlikte olalım. Bizim dileğimiz budur. Kadasız belasız avlar diliyorum. Bütün gönüller güzel olsun diyorum. Sevgili başkanım, seni seviyoruz.
Çok teşekkür ettim. Saygılar, sevgiler.
Evet, 2016-2017 dedik. Kuzuları kestik, soyduk. Şu anda tenceremizde kaynamakta. Şu anda görüntüye aldığımız alan Çaldıran Ovası'nda güzel bir şenliğimiz var. 30-40 kişiye yakın bir grupla birlikte şu şenliği güzelleştiren başkanımıza teşekkür ediyoruz. Gelelim Serdar Bey'e. Serdar Bey hoş geldin babam. Arkadaşlar dağ geçisini vurdular, attılar tencereye. Tabi yalanda hilaf yok ama. Evet, bu ekipler bu dostluğun, bu güzelliğin içerisinde pişen tenceremizin başında toplanıp güzel bir günün hatırası olarak fotoğraflar çekili, kameralar çekili. Çok güzel bir kavurmayı pişirirken görüntülüyoruz. Arkasından pilav ve yanında salata. Emeği geçen bütün arkadaşlara sevgilerimizi, saygılarımızı sunuyoruz. Tabi elemanlar bu şekilde dizilmiş. Yemek servisi başkanımın eliyle dağıtılıyor. Gönül rahatlığıyla bu ovada yemek yiyor. Onların da afiyeti, şekeri olsun. Evet, dizilişimiz çok güzel. Artık yavaş yavaş yemeklerimiz aynı bir tören misali geliyor. Elden ele. Evet arkadaşlar, gruplar halinde oturmuş yemeklerini bekliyorlar. Bir tarafta Tahir Başkanımdan aldım böyle kamerayı. Yani ucu var bucağı yok, insan seli gibi. Hepsine afiyet, şeker olsun. Arkadaşlarıma yarasın.
Evet sevgili Tahir abimiz, Tavo abimiz. Hadi rastgele. Evet, İbrahim Alkoç, İbrahim dayı ve Ercan abimiz geçiyorlar.
Evet, 2016-2017 sezon açılışımızı Çaldıran'da yaparken, yani Çaldıran seninle gurur duyuyor Teoman. Evet, sevgili başkanımızın düzenlemiş olduğu bu gurur töreninde bizleri de aramızda görmekten gurur duyan tüm seven, tüm sevgili dostlarıma armağan ederken Teo seni seviyorum.
Eleyiz, el eleyiz, el ele gönül gönüleyiz. El eleyiz, el eleyiz, el ele gönül gönüleyiz. El eleyiz, el eleyiz, el ele gönül gönüleyiz. El eleyiz, el eleyiz, el ele gönül gönüleyiz.
Yani bayraklarımız, arabalarımız ve gönül güzelliğimizle, Türk bayrağımızla güzel bir açılışı, güzel bir açılışı şenlendirdik. Sevgili Tünay Başkanım, sevgili Sami Başkanım, Ceylan Başkanıma hürmet ediyorum. Gönülleriniz böyle dost olsun, hep dostça kalalım.
Evet, bu güzel günümüzde bize kamerada eşlik eden sevgili Yaşar Zorlu kardeşime teşekkür ediyorum. Gönlü güzel, zengin insan. Allah rahmet etsin anneye babaya.
Allah razı olsun.
Sen de bir görüşünü alayım.
Sevgili başkanım, yine bizi bir mutlulukla şenlendirdin. Allah senin gönlüne güzellik katsın. Çaldıran'da dostluğumuzu pekiştirdin.
Ben bitirelim orada.
Bizi yine böyle bir av sezonunda birleştirdin. Allah gönlüne göre versin. Tüm güzellikler senin olsun başkanım.
Teşekkür ediyorum. Birlik beraberlik güzel.
Amin. Amin. Bu birlik beraberliğimiz bozulmasın.
Kalın. Aşkla kalın, sevdayla kalın ama benimle kalın.
Ele hep seninleyiz. Senin dostluğunla hiç sözsüz başkanım. Seni seviyoruz. Şu bayrağın altında sana hürmet ediyoruz.
Teşekkür ediyorum canım benim. Öpüyorum.
2016-2017 av sezonu açılışında sizlere de çok teşekkür ediyoruz katılanızdan dolayı. Gerçekten çok önemli bir gün. Bu birlikteliğimizin ömür boyu devam etmesi dileğiyle size de saygılarımızı sunuyoruz.
Amin abi.
Teşekkürlerimizi
Çok teşekkür ediyorum. Ölmüşlere rahmet. Canım abi.
Su gelir güldür güldür ta ta takıllama kız. Gel yüzünü güldür şa şa şakıllama ele bir yar sevmişem ta ta takıllama ele bir yar sevmişem ta ta takıllama şa şa şakıllama ta ta takıllama el yüze gülene dönüp de hakırlama.
Ayrılığın vakti mi? Yıktı karı kalktı mı? Sen kararttın baktı mı? Ey Allah'ın zalimi. Sen kararttın baktı mı? Ey Allah'ın zalimi. Ey Allah'ın zalimi. Olur gel gör halimi. Sensin çalan kalbimi. Ey Allah'ın zalimi. Ey Allah'ın zalimi, olur gel gör halimi. Sensin çalan kalbimi, ey Allah'ın zalimi. Olsun senin gibi geline, var dile, ne var dile, düştüm senin derdine. Bu canım kurban olsun senin gibi geline.
Evet, 2016-2017 av sezonunu böyle şenlikle başkanlar el eleyken çekiyorum. 2016-2017 Çaldıran seferimiz kutlu ve mutlu olsun sevgili arkadaşlarım. Düğün şenlik esnasındaki görüntüleri arkadaşlardan alıyorum. Herkes mutlu, herkes huzurlu. Sevgili başkanım, Çaldıran başkanım, sizlere hürmet ediyorum. Gönlünüz böyle güzel, her gününüz böyle düğün havasıyla olsun.
Can Yaşar Usta.
Dostluğunuz, arkadaşlığınız, birliğiniz, beraberliğiniz bozulmasın. Bir başta Çaldıran başkanımız, öbür başta Erciş başkanımız.
Halay çekin.
Halay çekenlerin gönülleri hoş olsun. Evet, yine dedik 2016-2017 Çaldıran av açılış törenimizde bulunan arkadaşlarımıza, gönül dostlarımıza sevgilerimizi sunuyoruz. Da kesilmek üzere.
Evet, şu anda kesim ekibimizde Orhan Baba, yanında elemanları Tevman. Birlikte kurbanlarımız kesilecek. 2016-2017 kadasız belasız geçmesi dileğimizle. Tahir Baba, bir senden bir demeç alayım.
Kurbanlarımızı kestik. Hayırlı uğurlu olsun. Tamam mı?
Evet. Mutlu olalım.
Çok iyi oldu efendim. Zaten burada bu drenaj falan vuruyorlar. Amacımız bunları engellemek. Ördeklerimizi burada yok etmek istiyorlar. Avcı arkadaşlar yani doğayı, daha doğrusu doğayı yok etmek istiyorlar. Bunun gereğini yapmasını arz ediyoruz.
Evet.
Öncelikle Sayın Başkan'a ve arkadaşlara teşekkür ediyorum. Böyle bir açılış organize ettikleri için. Evet, bu drenaj kanalını yeni gördük. Hakikaten de avcılığı bitirme adına kötü bir durum. Bunun önlenmesi için yetkililere çağrıda bulunuyoruz.
Böyle güzel bir günde, güzel bir yerde başkanıma çok teşekkür ediyorum. Herkesi bir araya topladı.
Abi 2016-2017 av sezonunun açılışını Çaldıran'da başkanımız Sami Demir organize edip açtığı için ona çok teşekkür ediyoruz. Ve güzel geçmesini diliyorum.
Amin.
Sevgileri kazanmak güzel bir şey. Burada olmaktan çok mutluyum. Dostlarla olmaktan mutluyum. Her şey güzel olacak. Ülkem güzel olacak. Her şey güzel olacak.
Evet. Tevman, seni seviyoruz Tevman.
Yaşar abi çok teşekkür ederim. Bu kadar abilerle olmak, seninle olmak çok ayrıcalıktı. Keşke o eskiden kalan eski avcı abilerimiz de olmuş olsaydı. Onlardan bize yadigardır.
Evet.
Onların geleneğini sürdürüyoruz.
İnşallah. Sevincimize diyecek yok. Gönlümüz çok mutlu. Allah bu düzenimizi, huzurumuzu bozmasın. Nice güzel açılışlarda dostlarla birlikte olalım. Bizim dileğimiz budur. Kadasız belasız avlar diliyorum. Bütün gönüller güzel olsun diyorum. Sevgili başkanım, seni seviyoruz.
Çok teşekkür ettim. Saygılar, sevgiler.
Evet, 2016-2017 dedik. Kuzuları kestik, soyduk. Şu anda tenceremizde kaynamakta. Şu anda görüntüye aldığımız alan Çaldıran Ovası'nda güzel bir şenliğimiz var. 30-40 kişiye yakın bir grupla birlikte şu şenliği güzelleştiren başkanımıza teşekkür ediyoruz. Gelelim Serdar Bey'e. Serdar Bey hoş geldin babam. Arkadaşlar dağ geçisini vurdular, attılar tencereye. Tabi yalanda hilaf yok ama. Evet, bu ekipler bu dostluğun, bu güzelliğin içerisinde pişen tenceremizin başında toplanıp güzel bir günün hatırası olarak fotoğraflar çekili, kameralar çekili. Çok güzel bir kavurmayı pişirirken görüntülüyoruz. Arkasından pilav ve yanında salata. Emeği geçen bütün arkadaşlara sevgilerimizi, saygılarımızı sunuyoruz. Tabi elemanlar bu şekilde dizilmiş. Yemek servisi başkanımın eliyle dağıtılıyor. Gönül rahatlığıyla bu ovada yemek yiyor. Onların da afiyeti, şekeri olsun.
Evet, dizilişimiz çok güzel. Artık yavaş yavaş yemeklerimiz aynı bir tören misali geliyor. Elden ele.
Bir de karçan çek başkanı.
Evet arkadaşlar, gruplar halinde oturmuş yemeklerini bekliyorlar. Bir tarafta Tahir Başkanımdan aldım böyle kamerayı. Yani ucu var bucağı yok, insan seli gibi. Hepsine afiyet, şeker olsun. Arkadaşlarıma yarasın.